Merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Valorant'ta
Bu buraya.
Icebox map'inde Cypher Heroes'unu oynayacağız. Hadi bakalım. Neler gelecek başımıza. Anlatacağım bir şey, söyleyeceğim bir şeyler var ama şu turu bir atlatmamız lazım öncelikle.
Ortada düşmanlar var. Burası.
Önce şu turu bir atlatalım, sonra size söyleyeceğim şeyler var.
Burası. Burası.
Evet. Oo.
A'da düşman görüldü. Burası.
Dolduruyorum.
Gördün mü hareketi?
A'da düşman görüldü.
Az önce nasıl headshot attım ama.
Sön.
Bir düşman kaldı.
Gördün mü? Tamam. Sakinim. Evet, şimdi anlatmaya başlayabilirim. Çünkü artık sakinleşebiliriz.
Spike yerinde.
Kamera devre dışı.
Dolduruyorum.
O da arkadan geliyor. Sıkıntı yok, tamam. Ben size anlatacaklarımı anlatayım şu an. Biliyorsunuz ki ülkemizde bir yangın var. Yani umarım bu yangın en kısa sürede
Silah var.
Silah var.
çözülür diyorum. Çözülür. Yani söner artık.
Dolduruyorum.
Kaçıncı gün oldu şimdi hatırlamıyorum pek. Dördüncü gün sanırsam.
Bu kadar koşmak yeter.
O küçük kafanı alırım, neyse tamam. Dediğim gibi orada
Güzel. Her şey tıkırında gitti.
ölenlere Allah rahmet eylesin.
Yine aynen dalalım.
Umarım yani bu yangınları çıkartanlar cezasız kalmaz ve orada hala yangınla mücadele eden kişilere de Allah sabır versin diyorum.
Çanta yolda.
Evet, bu şeyden sonra da oyunumuza devam edebiliriz. Biliyorsunuz yani bu mevzuyu biliyorsunuzdur ama şu an zaten bir tık sesim mutsuz. Siz de fark etmişsinizdir zaten. Bir tık mutsuz konuşuyorum. Bu olaylardan dolayı mutsuz konuşuyorum yani.
Ortada düşman görüldü.
Yoksa herhangi bir sebebi yok başka. Sizle ilgili bir şey de değil yani. Sadece ona canım sıkılıyor. Yani hangi insanın canı sıkılmıyor ki? Ya bu arada az önce konuşurken iki kilimizi de aldık. Çok güzel. Artık biraz yani
Bir düşman kaldı.
bırak onu, bırak onu. Kanka sen çekirge misin? Ne oynadın be mübarek be.
Ah, merdiven altı doktor yolu göründü.
Çekirge misin be? Aa, merdivenin altı doktor yolu göründü.
Dolduruyorum.
Bence de.
Cypher, şu cihazların ayak altında olunca elimde kalıyor benden söylemesi. Kusura bakma.
Şşş, hayırdır lan? Sen kimin aletini kırıyorsun? Hayırdır oğlum? <laughs> Sinirlendim ha.
Bak buraya çok yakıştı.
Ufaktan bir sinirlenmedim değil bak. Bak bak geldi bak. Puh. Tamam. Sakinim.
Gözcülerini kör edelim.
Dolduruyorum.
Bakalım, umarım videomuz donmuyordur. Ben bu arada bu aralar yaklaşık donuyor diye 20-25 tane video sildim ya.
Bomba dostum yolda.
Ha bazıları da baya güzel. Baya çekişmeli. Yani bir şey diyemem gene de. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Biz çekmeye devam ki.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Ama yani
Spike'ı yerleştirdim.
canım da sıkılıyor. Helal lan Jet kardeş. Aga abi. Aga abi. <laughs> Adam öldü. <laughs> Ne var? Korktum ya. Ya ne var lan?
Dolduruyorum.
Deli misin, divane misin çocuk?
Şahin uçtu.
Adam vuramayınca sinirlenen bını. <laughs>
Şahin uçtu.
Mal ya çocuk. Ya sen malsın. Mal. Mr. Mal.
Ağızlarına vurduk.
Hepsi base tarafında bekliyorlardı bu arada. Evet, umarım videomuz donmuyordur. Hanım. Abi ben anlamıyorum ya.
Dolduruyorum.
Yani insanlar çok sinirliler. Geçenlerdeki gibi bir olay daha başıma geldi. Çocuk tamam mı? Sadece bir tane adam vuramadım bak. Sadece bir tane. Bir tane adam vuramadım diye
Alınmaca yok.
geldi bana bağırıyordu. Yat lan amaçlı baba yani. O ne lan? Oğlum ya.
A'da düşman görüldü.
Ya. Ya ben de arkamı vermişim ne güzel arkadaşıma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ben de dedim ki bu adamdır.
Spike A'da düştü.
Zaten o sıkmasından belliydi bana arkadan.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Adam olmadı oradan belliydi neyse. Ama yani ne yani ne oldu? Niye vurmuyorsun onu? Niye? Tamam.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
One tap atıyorum. Her tur, her tur one tap atıyorum her tur.
Her tur illa bir tane one tap'imiz var gördüğünüz gibi. Şu kulaklığın sesini bir türlü ayarlayamadım ha. Arttırıyorum çok oluyor. Azaltıyorum çok az oluyor. Aa. Adamlar Turan taktiğini kullandılar. Ben orada birini aldım. Diğer adam beni sıkıştırdı. Diğeri de onu sıkıştırdı. O onu sıkıştırdı. O onu vurdu. Falan feşmekan derken öldük. Bu.
Benim kopya iptal.
Tamam, let's go. Let's go. O neydi kanks? O neyin ultisi? Ha? O neyin ultisi? Ha? Ya aynen.
Spike B'de düştü.
Aynen öyledir kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen, ver abi ona ace'ini. Ver ver ver. Aç köpek gibi koşuyor şu an ace için. Ya ben de niye oturuyorsam işte oturmadan tara. Ne var? Allah Allah. Spreyin 2 santim kayacak yani maksimum.
Hat-trick!
Helal lan, bu çocuk buradan clutch alırsa. Silahını değiştirdi. Op aldı biri. Tamam, ace almadık. 3 3 3 kötü değil, 3 kötü değil. Ne yapıyor, ne yapıyor?
Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı.
Sıkıntı yok. Fatih gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok. Bence de.
Böyle iyi oldu.
Bu arada biliyor muydunuz? Belki de biliyorsunuzdur. Valorant'taki her yerin bir koordinatı var ve her yerdeki koordinatlar gerçek. Yani dünya haritasında gerçek koordinatlar. Kardan adamı kim vurdu? <laughs> O kardan adamı vuranı var ya. Aa.
Dolduruyorum.
Selam.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Selam.
Çanta yolda.
Birinin operatörü var.
Spike yerinde.
Birinin operatörü var. Oh! Oh man!
Yüküm kalmadı.
Oh shit. <laughs> Çok kalabalıklar. Oh shit.
Mıhladım.
Oh shit. Arka. Arka. Arka çok fazla. Arka. Beyler arka geliyorlar.
Yavaş.
Topluca arka geliyorlar bu arada.
Dikkat dikkat.
Amca, yeğen, dayı, herkes.
Buldum.
Ama ayıp. 135 yiyip ölmemek ciddiyim ayıp yani.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ciddiyle ayıp. Ben adama gelmiş 4 tane mermi atıyorum. O gelmiş bana 2 tane mermi atıyor. Ben ona ölüyorum. Nasıl ölmedi ki yani o? Ben bu oyun bozuk dediğim gibi. Oo, karşımızda altın var. Altınları tokatlıyoruz.
Bulurum, öldürürüm. İşte o kadar.
Haydi altınları tokatlıyor ki. Altınların kafasına kafasına vurup ellerinden bu turu alacağız. Ama beyefendi. Şu kameramı buraya koymamla. Beyefendi.
Şu şuraya.
Tamam. Beyefendi mutlu. Ama beyefendiciğim o iş öyle olmuyor.
Spike B'de düştü.
Bomba dostum yolda.
Oy, bizim çocuklar 2.80 yere uzattı be. Helal lan sana. Arkadan çok pis geliyorlar. Çaktırmayın ama. Arka dolu. Biliyor musunuz? Arkamız dolu.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ya kanka gelme. O ultiyi açıp gelme işte. Geliyor bak. Bak geliyor. Bak geliyor.
Yakaladım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya. <laughs> Bir tuzak atmak için. Evet, aferin sana mal. Daha yeni geliyorsun. Evet. Evet. Kendini koruyan Jet zanneden Jet. Başarılı.
Herkesin işi belli. Var mı bana? Sağ ol.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Böyle hala silah alıyorlar ya, ne diyeyim ben.
Dolduruyorum.
Vallahi ben şu çocuk yerinde olsam kendime silah almazdım. Çünkü işte. Çünkü işte. Çok seviyorum böyle değişik sözler söylemeyi.
Bak buraya çok yakıştı.
Değişik sözler değil de değişik böyle sesimi değiştirip. Acaba tilt mi oldu ya? Ya tilt oluyorsa da olsun. Bana ne?
Ara ve bul.
Buna ne? Buna ne? Buna ne? Bu.
Bana ceset lazım. Bakalım herkes nerede?
Çanta yolda.
Lan bu ne? Ya kanka senin yüzünden ben de öldüm ya. Of.
Yes be! Tut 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 tut. Dolduruyorum.
Şu çocuk yüzüne ben de öldüm ya.
Görüş kısıtlanıyor.
Çocuk yüzünden ben de öldüm ya. Bir şey demiyorum abi.
Çekilin yolumdan.
Hiçbir şey demiyorum. Çenemi de kapatıyorum. Oy.
Çenemi kapatıyorum dediğim gibi hiçbir şey de demiyorum.
Yük kalmadı.
Kapatıyorum çenemi. Bir daha da hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü bir bombot sesi duydum, tamam mı? Bir şey geliyor hissettim. Yani sesleri duydum hiç olmazsa.
Dolduruyorum.
Lan bir şey geliyor, bir şey geliyor, bir ses geliyor. Baktım suratımda bombot var böyle. Buf yaptı. Adamın arkasından. Ama bak aramızda ne kadar mesafe var. Gelip beni de etkiliyor ya bak.
Var mı bana alan?
Adam şurada, ben buradayım. Gelip beni de etkiliyor yani. Ne bileyim yani.
Şahin uçtu. Bomba dostum yolda.
Hoppa.
Spike bende.
Hoppa.
Spike'ı düşürdüm. Çanta yolda.
Oo, Sova drone'u gidiyor. Bir tane. Helal lan.
Çanta yolda.
Tamam. Arkada ama kanka. Değişiksiniz oğlum ya. Ciddiyim, Valorant Türkiye olarak değişik bir camiayız ya.
Dikkat dikkat!
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Valorant Türkiye olarak değişik bir camiayız ve herkes kafa vuruyor.
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
Ne diyeyim ki? El alemin jeti şov yapar.
Bu buraya.
Bizimki de geçip base'de duruyor. Hiç mutlu değilim şu an.
Orada. Orada. Kıyameti koparacağız.
Bir düzgün pozisyonumu bulamadım be. Bir adam akıllı oturamadım be. Ciddili bir adam akıllı oturamadım ya. Yani adam akıllı oturabilsem her şey olacak. Mesela az önce oturabilmiştim. Ya ben ona piklemeyeceğim ya. Şimdi gelecek AWP ile vuracak kafama.
Göremiyorum.
Ama kanka çok güzel KS atıyorsun be. He?
Spike A'da düştü.
Temiz KS be kanks.
Şahin uçtu.
Ne birisi lan? İki kişi, ikisi var.
Spike aldım.
Bu ne oğlum?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Okey.
Bir şey mi dedin?
Baksana çocuğa 136 vurmuşum.
Pardon, kulaklar hala
5 tane hit atmışım. Ve gelip takımımdaki arkadaşım. Hihi kill aldım. <laughs> Bu arada bu video bence güzel oldu. Bu kadar da yeter. Ben size bundan sonra da biraz bilgi vereyim. Bilgi.
Savunucular kazandı.
Gittiğim bilgi vereceğim hepinize. Zaten 15 dakika olmuş. Bence gayet de güzel oynadık. Gayet güzel headshotlarımız vardı. Gayet güzel vuruşlarımız vardı bana göre. Evet. Umarım da donmamıştır. Evet. Şimdi size bir taktik vereyim. <clears throat> Şimdi tamam mı? Geçen tur, yani geçen tur dedim. Bir tane bundan önce oynadığım oyunda bir tane adam bana şey dedi. Hatta gelin o maçı size göstereyim. Ah şu. Bu maçta şu. Bu arkadaş. Şimdi ben gelmişim burada adama iki kat şey atmışım. Fark atmışım değil mi? Ama bu adam gelip ben sadece bir tane adam vuramadım diye gelip bana laf atıyordu. Vuramadım diye gelmiş şey yapıyordu ama sonra da hiçbir şey yapınca da böyle ne bileyim adam vuruyorum mesela ama hiçbir tepki vermiyordu. Çok güzel adam vurdum ama kendisi hiçbir şekilde bir şey söylemedi bana. Evet, neyse. Burada dediğim, hiç kimsenin sözüne kanmayın, hiç kimsenin sözüne tilt olmayın. Tilt olursanız da zaten oyun bilin ki GG VP. Evet. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım oynayışımı beğenmişsinizdir. Umarım videomu da beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.